Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir para kazanma tabanlı uygulamayla karşınızdayım. Bugün tanıtacağım sistemin ismi MALER768. Öncelikle bu sisteme nasıl kayıt olunacağından bahsedeceğim. Kayıt olmak isterseniz açıklama kısmındaki veya yorumlardaki linkten şu anda bulunmuş olduğum kısma giriş yaparak buraya bir kullanıcı adı, telefon numarası, şifre ve tekrar şifre yazarak buradaki sözleşmeyi kabul edip hesap oluştur diyerek hesabınızı açabilirsiniz. Giriş yapmak diyerek de sistem içerisine telefon numara ve şifre yazarak direkt girişinizi sağlayabilirsiniz dostlar. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere benim zaten 500 liralık aktif bir yatırımım var. Bununla burada görevler tamamlayacağız ve ardından çekim yapacağız. Çekim geldiğinde de sizlere zaten videosunu vesaire de göstereceğim. Şimdi başta para kazanmak isterseniz yatırım yapmanız gerekiyor. Yatırım yapmak için burada artı butonuna basıyorsunuz. Buna bastıktan sonra yatırım yapacağınız miktarı buradan seçmeniz gerekiyor. 100 lira var, 500, 1500, 3000. Buradan hepsi seçebilir veya kendiniz buradan özel bir rakamda girebilirsiniz dostlar. Yani ya bunu ya bunları işte böyle seçebilirsiniz ya da kendiniz özel rakam girebilirsiniz. Burada yeniden yükleme kart numarasını kaydetmeyin. Lütfen her seferinde kart numarasını yeniden alın diyor. Yani burada yatırım yaptıktan sonra işte şarja bastıktan sonra karşınıza çıkan IBAN adresine tekrardan yatırım yapmayın. Tekrar yatırım yapacaksanız tekrardan buradan gelip şarj butonuna basın. Çünkü her zaman farklı bir IBAN çıkıyor. Bilginiz olsun. Buradan TikPay veya GSTSRPay üzerinden yatırımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz dostlar. Burada mesela şarj dedik. Buna bastıktan sonra başarıyla gönderildi dedi. Ve bizi bir ekrana yönlendirdi. Burada kendi telefon numaramızı yazdık. Onayla dedik. Ardından görmüş olduğunuz üzere burada kendi asıl ödeme yapan kişinin ad soyadını giriniz diyor ve asıl ödeme yapan kişinin IBAN'ını giriniz. Yani burada kendi ad soyadınızı ve ödeme yapacağınız IBAN'ı giriyorsunuz. Burada kendi IBAN bilginizi ve ad soyadınızı girdikten sonra ödemeye git dedikten sonra karşınıza çıkan sayfada size vermiş olduğu ad soyadı ve IBAN'a yatırımınızı yaptıktan sonra onaylandıktan sonra otomatik olarak hesabınıza para geçecektir dostlar. Bilginiz olsun bu konu hakkında da. Onun dışında zaten yatırım kısmında çok söyleyebileceğim pek fazla bir şey yok. Bu şekilde de iptal edebilirsiniz bu arada yatırım yapmak istemediyseniz. Para kazanmaya başlayın dediniz. Şu an varsayıyorum paranız geldi. Buradan çalışmaya başlamak diyoruz. Buradan başlamak üzeresiniz vesaire diyor. Emin olmak dedim ve ardından bizler artık görev sayfasına attı ve şu anda 500 lirayla burada görevler tamamlayarak komisyon kazanacağım. Bakın mesela ilk siparişimi tamamladım ve bize bu sipariş 7 lira 35 kuruş kazandıracak. Görmüş olduğunuz üzere sipariş gönderimi tamamlandı dedi ve şimdi sayfamız yenilenecek ve bize 7 lira 35 kuruş eklenecek. Sipariş işleme tamamlandı dedi ve şu anda görmüş olduğunuz üzere 7 lira 35 kuruş hesabımızdaki bakiye arttı. Tekrardan çalışmaya başlamak dedim. Bir görev daha yapıyorum. Burada tüm görevleri bu şekilde tamamlayarak buradan ödüllerinizi kazanabilirsiniz. Bakın ödeme dedim tekrar. Bu şekilde tekrardan bize sipariş gönderimini tamamlandı ve yine yeni bir sipariş daha tamamlamış olduk. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Sistem içerisinde tüm görevleri tamamladıktan sonra tekrardan geleceğim ve sonrasında para çekimi nasıl oluyor ve diğer detayları da göstereceğim. Hemen tüm görevleri tamamlayıp geliyorum.
Evet dostlar, görmüş olduğunuz üzere şu anda bildirim geldi. Tebrikler, mevcut iş görevlerini tamamladınız. Daha fazla görev açmak ve daha fazla komisyon almak için seviye atladınız. Sana mutlu bir hayat dilerim diyor. Burada görmüş olduğunuz üzere VIP 2 seviyesinin günlük olarak tüm görevlerini tamamladık. Bir sonraki günde aynı şekilde 110 lira komisyon kazanacağız. Yani bu şekilde 500 lira yatırdık. Günlük olarak 110 lira para kazanıyoruz buradan dostlar. Şimdi dilerseniz hemen bir çekim gerçekleştirelim. Buradan nakit para çek diyorum. Gelip buradan 250 lirasını çekeceğim. 250 lira yazdım. Fon şifreme hemen giriyorum. Bakın burada fon şifremi, burada da çekeceğim tutarı girdim. Herhangi bir çekim ücreti alınmadığını söylüyor. Bizlere çekil diyorum. Ve gönderme başarılı, lütfen inceleme için sabırla bekleyin dedi ve şu anda çekim talebimizi aldı. Bu arada çekim vermek için de banka kartı bağlamanız gerekiyor. Buraya bastıktan sonra kendi burada banka kartı bilgilerinizi girerek sistem içerisine kendi banka kartınızı bağlayabilirsiniz dostlar. Burada işte banka listesi kısmı falan var. Şu an bunları göremiyorsunuz. Buğulu. İlk başta banka listesi kısmı var. Buradan kendi bankanızı seçiyorsunuz. Ad soyad kısmına kendi ad soyadınız. Banka hesabı kısmına kendi IBAN bilgileriniz. Şube kodu kısmına herhangi bir şey girebilirsiniz. İletişim numarasına kendi telefon numaranız. Doğum gününe de işte kendi doğum tarihiniz ama tabii bu çok da önemli bir şey değil. Bir de fon şifrenizi yazıp Modify Information dediğinizde sistem içerisine doğrudan yatırımınız bu şekilde burada kartınız bağladıktan sonra çekilebilir hale geliyor ve çekiminizi banka kartınıza rahatlıkla yapabiliyorsunuz dostlar. Onun dışında burada şarj kaydı kısmında da kendi yatırım geçmişinizi görebiliyorsunuz. Takım raporu kısmından da kendi takımınızda oluşan tüm gelirleri vesaire görebiliyorsunuz. Bu haftaki, dünkü, şu günlerde her şey. Hepsini buradan görebiliyorsunuz. Birinci seviyede %15, ikinci seviyede %5, üçüncü seviyede de %2 kazanıyorsunuz. Bu arada referans geliri olarak hesap detayları kısmında da kendi hesabınızla alakalı her şeyi görebilirsiniz. Para çekme şifrenizi buradan, kendi normal şifrenizi de buradan değiştirebilirsiniz. Dil seçmek için buraya giriyorsunuz. Buradan dili istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Nakit para çekme kısmı burada. Kalan bakiyenizi burada, telefon numaranızı, işte VIP seviyeniz vesaire buradan hepsini görebiliyorsunuz. Burada da müşteri hizmetleri var. Sabah 10'dan gece 22.00'a, yani gece 10'a kadar totalde işte 12 saat boyunca çalışıyorlar. Buradan herhangi bir sıkıntı olursa sistemle iletişim sağlayabilirsiniz. Buradan bakın sipariş al kısmına geldiğinizde direkt günlük siparişlerinizi buradan tamamlayabiliyorsunuz. Burada da daha önceden tamamlamış olduğunuz tüm görevleri görebiliyorsunuz. Onun dışında burada faiz hazinesi vesaire de var. Buraya da paranızı yatırabilirsiniz. Burada işte bir günde %3, bir ayda %4, bir yılda %4,5, 7 günde %3,8 kazandıran faiz paketleri var. Altın paraları şarj edin kısmından yatırımlarınızı nakit para çekme kısmından da çekim yapabiliyorsunuz. Buradan da referans linkinizi kopyalayabilirsiniz. Davetiye bağlantısını kopyala diyerek. Sistem hakkında şimdilik sizlere söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Android uygulamasını da buradan indirebilirsiniz. Ayrıca sistemle alakalı her şeyi de buradan göz atabilirsiniz. Ve ne kadar yatırımda hangi VIP'e dahil oluyorsunuz ve günlük olarak kaç görev yapabiliyorsunuz hepsini yine buradan takibini yapabilirsiniz. Ve burada da anlık olarak görev tamamlayan kişilerin bugünkü kazançları gözüküyor. Dediğim gibi diyeceklerim bu kadar. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Sistemden ödeme aldığımızda tekrardan karşınızda olacağım. Ödemeyi de gösterdikten sonra videoyu kapatacağım. Para çekme kaydında şu anda görmüş olduğunuz üzere bekleyen olarak gözüküyor. Hemen geliyorum.
Dostlar, tekrardan karşınızdayım. Sistemden ödememizi başarılı aldık. Şu anda zaten ekranda ödeme kanıtını görüyorsunuz. Para çekme kaydınızda da gördüğünüz üzere geçti olarak gözüküyor. Sistem hakkında sizlere söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Görmüş olduğunuz üzere para çekme emriniz başarılı diye de zaten sayfayı yenilediğimde bildirim geldi. Siz de eğer bu sisteme üye olmak isterseniz açıklama kısmındaki veya yorumlardaki linkten üye olabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Ayrıca videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde ve uygulamalarda para kaybetmenizden de kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi dostlar, bu tür sistemlerde ve uygulamalarda her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. Ona göre yatırım yapacaksınız yapın diyeceklerim bu kadar. Ayrıca şunu da belirteyim. Bu sistemlerde hiçbir zaman garanti kazanç diye bir şey yoktur. Bunu da tekrardan sizlere söylemek istedim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.